Ayağında var bir tane.
Birinin ayağını, öbürünün ağzında.
Bir tanesi ayağında şu an. Şimdi ayağındakini keselim.
Şu poşeti açsak ya abi.
Doktor Adil, Doktor Adil iş başında.
Kaçarlar. Ayağındakini bir alalım baştan. Tamam canım. Gel.
Martı kurtarma operasyonumuz.
Gel. Gel canım.
Eller biraz gitti. Abi harbiden iyi sevaba giriyor ha.
Şöyle iğneler.
Nasıl nefes alıyor ya.
Çok kötü durumdaydı ya. Öbürü ağzına giren daha hareketliydi de bu bayağı bir yıpranmıştı.
Ağzında canı yanıyor.
Ağzında canı yanıyor hem de çok canı.
O yüzden kıpırdayamıyor.
Aynen öyle. Şimdi bakalım.
Hayır, ikisi birbirine nasıl dolanmış?
İşte
İşte oltalar birbirlerine girmiş. Muhtemelen o yüzden dolaşmışlardır. Tamam, bunun ağzında, burnunda o yüzden öyle hava nefes alıyor. Şimdi şuna bir bakalım.
ha, öbürünün ağzında var abi. Bunun bir ayakta var herhalde. Ha, kurtardın onu sen, tamam.
Ayaktakini kurtardım ben.
Tamam. Öbürünün ağzında var.
Bakalım. He, var bak, bir tane daha var.
Hı hı, birkaç tane daha. Hı.
Bir tane. Of bak canım. Dur öyle.
Sen tut abi, ben keseyim istersen.
Dur öyle. Ha yok, ben onu kurtarmışım zaten de.
Ayakta.
Bilekte
Dolanmıştır ha.
Ver bana.
dolanmış. Bak bakalım. Ha. Ben ağzını tutuyorum. İşte. Isırma beni, ısırma beni. Tamam.
Öbürü daha şey abi. Daha
Tamam, ısırma beni. Bak çözüyoruz.
Bu da tamam.
Tamam, başka bakalım. Bir yerinde var mı? Aç onu da.
Açtı onu.
Aç aç aç. Ah, maşallah.
İçine bakalım abi.
Tamam. Bir de şimdi içlerine bakalım. Gel. Gel canım şöyle. Hah. Tamam, geçecek. Yok, gözüken bir şey yok.
Yok. Bu kadar. Bunu salalım mı?
Gel. Ya bunu salalım şimdi, gel.
bayağı güçsüz.
Şuraya aç. Gel.
Abi sen şey yap.
Tamam. Kurusun orada, bırakalım.
O kendine gelsin de.
Bir kendine gelsin.
Bayağı bir güçsüzmüş ya.
Kedi, kedi medi olmasın.
Abi öbürünün ağzı dikkat, öbürü ısırıyor. Onun ağzına büyük bir misina girmiş herhalde. O daha güçlü, daha canlı.
Hmm.
Kötü ya. Onun ağzı sıkıntı işte abi.
Tamam. Bekliyorsun. Tamam mı?
Diline girmişti.
İşte abi oltacılığın da kötü yanı bu abi, bir hayvan.
Parçalamış mı?
Tamam.
Çok gücü yok abi, çok fazla.
Eldivenin var mı abi?
Tamam. Vardır da nerededir? Tamam. Bak şimdi gar garga burnu vardı şurada.
Ver bana.
Nerede o garga burnu?
Al oradan.
Heh. Bak şimdi garga burnuyla şu taraftaki ucu var ya. Orayı tutabiliyor musun?
Bir dakika abi.
Bekle ben şunu bir keseyim baştan da.
Ama kısa kesseydin abi ya. İyicene dibine yanaşsan. Dur bir dakika. Bir dakika abi.
Dur bakayım.
Heh, şimdi.
Temiz.
Oradan iyi oldu yine.
Yok, diğer tarafından alman lazım onu.
Yok buradan itlettireyim diye yaz.
Heh. Heh. Tutabildin mi?
Ama içinde kalacak abi oraya kesersen.
Kesmeyeceğim.
Heh.
Sen tut ucunu.
Lan lan lan.
Yo yo yavru. Şey yaparım ben.
Belli olmaz abi.
Çek. Çek çek çek, kıvırttırarak kıvırttırarak kıvırttırarak. Çok güzel. Tamam. Dur. Tamam. Biraz acıyacak, yapacak bir şey yok. Bakalım senin başka bir yerinde var mı?
Bunda yok herhalde.
Bunun bir ağzı da vardı. Ağzı
Yalnız dili şey yapmış herhalde.
Tamam. E, normal o kadar.
Şurasında bir
İşte bir şey var mı ona bakacağım.
içe. Dur abi şurada bir şey var da kan var. Yok ama kendi kendine zedelemiş.
Kendilerine zarar vermiş. Ha.
Aynen.
Kendilerine zarar vermişler. Olacak o kadar.
Bu kaçabilir abi. Bunu gider.
Ayaklarda bir şey yok.
Dur.
Hadi.
Onu o gitmiş mi?
Ha, bizim bu Miço. Tamam. Tamam. Dur hayvan dur.
Bu bayağı yıprandı. Bu küçük olduğu için onun yanında.
Açamıyorum şunu. Islak.